Bugün sizlerle birlikte, anne söyleyeceğimi de unuttum bir. <laughs> Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gece gizlice AVM'de kalacağız. Bu arada ben yeni tabletten çekim yapıyorum. Haberiniz olsun. Ondan dolayı videolarımı daha bir kaliteli görebilirsiniz. Bir de ben bazen karakteri oynatamıyorum kalem kullandığım için. Neyse, hava atmak gibi olmasın, hava atmadım bu arada. Şimdi normalde ben yanıma Mia'yı alacaktım çünkü Lokum yerinde durmuyor. Uf. Tamam Lokum, sakin ol. Ama şöyle bir karar aldım. Şöyle Lokum tutturdu, ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim diye. <laughs> Lokum tekrar etme. Ruf. Şimdi Mia ile Lokum'u yanıma alacağım ama bir de yanıma ben bir çanta aldım. Bu çantayı sanki ki hani sormazlar diye düşünüyorum ama eğer sorarlarsa da yani şey diyeceğim, hani bir arkadaşım gelecek de işte ona bu çantayı vereceğim. Bende kalmıştı diyeceğim. Eğer gelmezse de iptal oldu derim. Ben de gezeceğim derim. İşte öyle. Bu çantayı ama çok sormazlar diye düşünüyorum. Yani içinde kameralar var. Bir tane GoPro şöyle göstereyim. O GoPro aldım. Bir de normal kamera aldım. Bu arada benim neden bu evde olduğumu sormayın. Çünkü dediğim gibi tabletim değişti. Ben de ancak güncelleyebildim. Oyunu, evleri falan alabildim. Yani şey oldu. Benim evim şu anda tadilatta. Tadilatta yani birkaç videomda artık bu evi kullanacağım. Birkaç süreliğine. Bu da benim bir arkadaşımın eski evi bu arada. <laughs> Bu arada sağ olsun boşmuş. Beni de o da benim olduğumu söylemiş. Burayı tahmin etmişsinizdir az çok kimin evi olduğunu. Sıla'nın evi, evet. <laughs> Tahmin edersiniz diye bakın ama olsun. Sıla eskiden burada oturuyordu ama artık taşındı. Şey yaptık. Sıla'dan izin aldım. O da dedi tamam ben konuşayım. O da sağ olsun, burası da boşmuş, ev sahibi konuştu. Ben birkaç gün burada kalacağım. Şimdi çantayı alacağım. Bir de hayvanları alacağım. Hayvanları koyacağım bir kafesim yok. Özür dilerim. Şimdi o zaman çıkalım. Ben dizi çekimine başlayacaktım ama karakterleri yapamadım ya. Neyse. Onu da yaparız. Çok güzel kıyafetler falan geldi. Neyse. Kapıyı kapatabilirsem. Ay. Kalem biraz sıkıntılı. Şimdi. Merhabalar. Merhabalar. Anlamasınlar. <laughs> Şimdi asansöre geçeyim. Ben aşağı kadar, yani biz aşağı kadar inelim. Sonrasında çekmeyeceğim size. Sonrasında biz çıkalım. Hemen AVM'ye gideceğim. O zaman AVM'de görüşürüz.
Şekerlerim şimdi burada hayvan sokmak yasak. Ben buraya daha önce geldim. Hayvan sokmak yasak. Ondan dolayı çantanın içine hayvanları koyacağım. Hanımefendi, hayvan sokmak yasak değil. Ha, öyle mi? Ben öyle hatırladım da. Yok yok. Geçin. Tamam hadi geçin. Gel. Şu çantayı da alayım. Mia, sen bunun içine girmek ister misin? Sen küçüksün ya. Küçüksün ya. Ruff. Tamam. Gir sen bunun içine. Ruff. Neyse, çıkalım. Şimdi geldik. Evet. Ben burada biraz alışveriş yapıyormuşum. Bur. Ha, burada da hep deli insanlar beni bulur. Neyse. Wait, wait. Şimdi. Şekerlerim, burada ben biraz dolanayım. Saklanacak yeri bulayım. Wait. Ya bunların da hepsi wait kardeşler mi yani ya? Neyse. Neyse, şimdi ben biraz dolanayım. Saklanacak yer alayım, sonra açayım kamerayı. Şekerlerim, ben biraz daha dolaşmaya karar verdim şüphelenmesinler diye. Onlar şu anlık bulamayız söyleme. Hanımefendi, 15 dakika sonra kapatıyoruz. Tamam tamam, ben öyle gezeceğim ya, bir şey almayacağım. Ha, tamam. Yani bunlar güvenlikler de hep beni buluyor. Şimdi şekerlerim, ben şuraya saklanmayı düşünüyorum. Bu arada Instagram'a harika bir post attım. O postumu da yani Instagram hesabımda Toca Life Şeker 61 61, lütfen takip edin. Ben şuraya saklanmayı düşünüyorum. Ama burasını nereden açacağımı henüz bilmiyorum. Ondan dolayı herkes gitsin. Ben buraya gireyim. Ben buraya gireceğim şekerlerim. Şöyle kapıyı açık. Şeker. Benim şansıma kapı böyle itinince açılıyormuş. Şimdi bu arada diyeceksiniz ki ya abla, diyeceksiniz ki ya abla, madem kapı açılıyor, başka insan neden açıp girmiyor? Gelmez güvenlik hali giremez ya, sanırım bunu saflar nasıl fark etmemiş. Neyse. Şuraya giriyorum. Buranın da kapısını kapatıyorum. Şimdi biz bir AVM kapanana kadar burada kalacağız. Bu arada yani bence bizim gitmediğimizi anlamazlar. Çünkü yani bir bakarlar ilk önce yani kimse var mı diye. Sonra büyük ihtimalle giderler biz ses çıkarmazsak. Ondan dolayı şu anda ben AVM kapanana kadar bir burada bekleyeceğim. Sen dur dur. Niye sen de çık anneciğim? Evet. Biz o zaman bekliyoruz. Şekerlerim, şimdi AVM kapanıyor. Ama acayip sessiz olmam lazım. Bu taraftalar çünkü. Kimse var mı? Siz de çıkabilir misiniz? Tabii çıkalım. Gelin. Hadi gelin çıkalım. Gelin ya, çıkalım hadi. Hadi gel. Geliyoruz, hadi gel. Hadi gel Ateş. Geliyorum.
Geldim. Kimse var mı? Burada kimse yok galiba. Aynen, burada da kimse yok. Tamam, o zaman ben asansörü bir kapatayım. Sen de istiyorsan sen de kapıyı kapat. Tamam, asansörü kapatayım ben. Şöyle şuradan. Heh. Ben asansörü kapattım. Tamam, ben de şu şeyi kapatayım. Şu ışıkları kapatıyorum. Tamam. Şuradan yanlış kapattı dursun. Şu ışıkları kapatayım. Açık kapanmıyor burası. Tamam. Şunları kapatayım. Bunu kapatayım. Sonra başka neleri kapatsam? Ha, şunlar kaldı burada. Bunlar önemli. Tamam. Şunları kapatacaktım. Tamam. Burası kilitli değil mi? Aha, kilitli. Tamam. Şimdi burada şunları da kapatıyorum. Başka ışık kaldı mı? Üst kata bakalım mı? Asansör kapandı. Aa, üst kata bakayım ben o zaman bir. Tamam, sen üst kata bak. Şekerlerim. Şu anda ben bir tane güvenlik üst kata gitti ama bir tanesi de hala burada. Çıkamam. Birkaç saat daha burada bekleyeceğiz biz. Sonra açalım kamerayı. Hadi bay bay. Şekerlerim gerçekten yarım saattir burada bekliyorum ve artık bitmiyor. Yok işte bağımlısı olmuşlar. Tamam. Her yer oldu mu? Evet Fatih, her yer oldu. O zaman hadi çıkalım. Tamam, çıkalım. Anahtar nerede? Anahtar bende. Hadi gel çıkalım. Bugün de yorucuydu ya. Aynen aynen. Yorucuydu, çıkalım. Şöyle ben kapıyı kilitleyeyim, sen git. Çık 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 çık. Hadi gel gidelim. Tamam tamam, hadi gidelim. Büyük ihtimalle gittiler. Kim bakmak istiyor arada? Tamam. Mia yok ya. Nasıl seversen bak. Bir de video çek kamerayı o zaman bir kere daha kalmıştık. Of. Yok mu hiç kimse? Of. O zaman hadi çıkalım. <laughs> Hadi çıkalım. Şekerlerim. Kapı açılmıyor. Allah'ım ben ne yapacağım? Kapı açılmıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Aa, ama sizin şekerim de her zaman bir çözüm bulur. Çözüm bulur. Bulur. Ya hak.
Ben şekersin, her şeyi yaparım. Hadi çıkın. Çıkın. Hadi bakayım. Uf, uf. Şekerlerim, AVM bize kalmış durumda şu anda ve çok mutluyuz. AVM bize kaldı. AVM bize kaldı. Çok mutluyuz. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Uf. O zaman çantayı ben şöyle kenara bir koy. <gasps> Şeker, ben bir depoyu kapısını kırık zaten. Bir gideyim. Oha, şaka mı bu? Ama bunları almayacağım tabii ki. Bunlar pis çünkü. Burası eskiden kalma bir yer olduğu için bayağı pis. <laughs> Evet, kapı kırık. Evet, hadi gelin çocuklarım. Kameraları orada. Aa, dön kameraları bir yere koyalım. Gelin, inşallah unutmayız. Gelin geçin aşkım. Bu arada şeker, biz buranın sahibine haber verdik. Bir tek burada çalışanların haberi yok. Çocuklar siz burada bekleyin, ben hemen bunları koyup geleceğim. Röf röf. Tamam, bekleyin. Ay, müzik çaları bile kapatmışlar. Bunlar da kapatma bağımlısı herhalde. Aa, burada müzik çalı kapatmayı unutmuşlar. Ya burada müzik çalı kapatmayı unutmuşlar. O zaman eğlence başlıyor. Woo! Neyse durun canım, o kadar da eğlence yeter. Şimdi şey yapalım ya, durun be. Kameraları kuralım. Nereye kursak kameraları? Bakın bir tanesini şu arkalara kurmaya düşünüyorum. Bakın şu arkalara şöyle. Görüyorsunuz beni. Tamam. Şunu da şu arkaya kurayım. Ne olur. Buranın sahibi inşallah gelir. Biz zaten sahibine de haber vereceğiz buranın. Heh, haberini var. Yakalanırsak. Tövbe yarabbim tövbe. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Şekerlerim, ben biraz köpeklerden korkan bir insan olduğum için de hemen öyle şey yaparım. Siz benim kusuruma bakmayın. Ben böyle köpeklerden biraz korkan bir insan olduğum için. Neyse. İnşallah karşıma başka bir şey çıkmaz. O zaman şimdi çocuklar, ben kameraları kurdum. Hadi gelin, burada onlar benim bebeklerim olduğu için ben onlara sürekli çocuklarım diyorum. Sen de gel. Heh, tamam. Ne yapsak? Çantamızı buraya, çantamızı saklayalım. Düşünün bizi buldular, çantayı nereye koyacağız? Çantamızı da herhangi bir yere koyalım da bari. Ama inşallah unutmayız ya çantayı. Yani eşyaları unutursak bu bizim sonumuz olur. Bunların arkasına koyalım yani, ne olur ki? Şöyle. Ne kadar mantıklı. Çok mantıklı aslında. Bunları da böyle yaptık. Ha, bakın hiç görünmüyor. Şimdi.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey hatırladım. Yukarıda çok güzel yiyecekler var. Yukarı çıkalım mı? Tamam hadi çıkalım. <gasps> Ama bakım kremlerden almazsam olmaz. Bunlardan almazsam olmaz. Dalıyorum ben bunları, çekilin. Bir şekerlerim tabii değmeden de devam gelin. Yani yukarı çıkıyoruz. Cupcake yiyeceğiz. Yukarıda görüşürüz. Geldik. Çocuklar önce burada bir durun. Anneniz kıyafet denesin. Siz de burada ne yapıyorsunuz yapın. Ne yapıyorsunuz? Şekerler bunlar deliler. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bunlar annenize göre ne yapıyorsunuz? Neyse her şeyi yapın. Bugün AVM bizim. Her şeyi yapın. Yapın her şeyi. Dağıtın her yere. Dağıtın. Dağıtın. Ben kıyafet deniyorum çocuklar. Şu kıyafetimi çıkaracağım. Podyum gösterisi yapıyoruz. What time? What time başladı şekerlerim. Instagram hesabımı takip edin. Müzik eklemediğim için kendi sesime size müzik yapıyorum. Ama time, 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 Bir isim var orada. <gasps> Şekerlerim ne yapıyoruz? Sıkılandık. Çocuklar ne yapacağız? Öf. Nereye gidelim Lokum? Öf. Lokum sen çok akıllısın. Girin çocuklar. Öf. Kıyafetim orada kaldı. Öf. Ya bir ses duydum sanki ya. Neyse gideyim. Tamam ama Fatih Bey'le gitmişler. Allah Allah bu ne? Sema Hanım'ın kıyafeti herhalde. Neyse burada dursun, yarın veririm. Allah Allah. Bunlar ne yapmışlar? Burayı neden böyle bırakıp gitmişler? Kim böyle yapmış olabilir? Biz yapmadık. Biz burada yokuz. Ya bir ses duyuyor gibiyim ama. Neyse şu kabini bir kontrol edeyim. Hayır hayır. Ya neyse sonra kontrol edelim. Kontrol ederim. Şekerlerim buradan asla çıkamayız şu anda. Ya öf artık gideceğim. Kabini açacağım. Dayanamıyorum ya. Gelme. Şu kabini açayım. Ha burada şunu da açayım. <gasps> Siz burada ne yapıyorsunuz hanımefendi? Ya şey, buranın çalışanı biri var da. Çalışan haberi var, bizim niye haberimiz yok? Ben ne diyordum, bu kıyafet kimin? Burayı kim dağıttı? Kıyafetler kimin? Sonra aşağıdaki kameralar ne? Siz aşağıdaki kameraları gördünüz mü? Tabii görünüyor. Çanta ne? Çantayı gördünüz mü? Evet, oraları biz kontrol etmiyor muyuz? Saf hanımefendi. Ya şey, biz yani. Yürüyün bakalım. Çıkın çabuk, çıkın, çıkın, çıkın buradan. Tabii çıkalım. Gelin çocuklar. Üstümü yani şeylerimi, kameralarımı alayım mı? Alın, gidin buradan. Kamuyorum size. Gidin. Gelin çocuklarım, gelin. Şekerlerim, bizim acilen buradan kaçmamız lazım ama önce şunları hızlıca benim toparlamam lazım. Yoksa bizi kovarlar, vallahi kovarlar. Şunu da alayım. Hemen ben gidiyorum. Şekerlerim, videonun sonuna geldik. Sizleri çok çok öpüyorum. Kaçma. Size çok çok öpüyorum. Hoşçakalın.